Elim seni rüyamda gördüm bu gece hep.
Niye?
Çok kötü gördüm. İyisin değil mi?
Vallahi şimdilik iyi. <laughs>
O zaman dışarı çıkma. Rüyamda sana kamyon çarpmıştı.
O işte. Vallahi ben yeni geldim.
Ha iyi, çarpmamış o zaman.
<laughs> Daha yeni geldim.
Necbe gördüm seni. Kamyon çarpmış.
Ha.
Seni kefenledik, böyle şey yıkadık, şey yaptık. Götürdük güya tabutla gömük seni.
Oy. Allah senin belanı vermesin. O ne kadar çok şey rüyamış. <laughs>
E manyak dinle. Ondan sonra seni gömdük. Tam döndük ki gelek böyle mezardan bir ışık, bir nur böyle göklere doğru bir ışık saçıldı.
Ha. Bak ne güzel.
Herkes şok oldu. Dediler acaba bu nedir? Sonra hoca dedi ki mezarı açacağım.
E?
Açtık. Yine açak. Kamyonun ışığı senin götünde kalmış.
<laughs> Allah belanı vermiyor sana. <laughs>
Ya bacım, rüyanı beğendin?
Fren nerede kalmıştı ya? Freni nerede kalmıştı?
He?
<laughs> Kamyonun freni nerede?
Neyi nerede kalmıştı?
Kamyonun freni nerede kalmıştı ya?
Freni gitmiş de ışık senin götünde kalmıştı. <laughs>
He?
Be beğendin rüyanı?
E çok güzelmiş. Şurası işte burası çok güzelmiş.